Yoksa oğlum ben Batu'yu da...
Bana
Oğlum bayağı kişi geliyor lan. Ananın amı bu ne?
çekilişini yaparsan izlenir videoları.
Oğlum bu ne?
Kalabalıksa atlama.
Bir iki kişicik geliyor.
Kalabalıksa atlama.
Oğlum yemin ederim en az 20 kişi var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Benim paraşütümü görünce kaçarlar.
Oğlum Sukula inene bak. Sukula inene bak.
Olur.
Oha! What are you doing? Şerefsiz gibi.
Vururuz.
Geliyoruz bekle.
Bana sıkıyor, öldüm ben.
Abi çok vurdum. Soldakine çok vurdum. Alper sağında da var. Alper sağında da var. Sağ sağ.
Enemies ahead!
Bravo.
Hadi.
Bravo.
Tamam temiz.
Agam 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 agam.
Hızlı alın, hızlı
Ne
Bir tane daha
alın.
oldu?
geliyor.
Gel al al.
Al.
Kapıdan arkaya geç.
Lan lan lan.
Hayır, orada durmayın.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Benim de yok ki.
Hiçbirimizin canı yok ki.
Smoke atın. Adam.
Tamam bana gelin abi.
Adam.
Oh.
Adam bir tane HS attı Barış yerlerde ama.
Tamam bak.
I'm out. I'm out. Need ammo. Need ammo.
Yo yo yanlış bak.
Geçiyor. Arkadaşına geçiyor. Ya geçti ya. Öf geçme ya. Orospu. Önümde adam koşuyor.
Siz niye hesap değiştiniz lan?
Kim çaldı?
Vallahi birini aldım.
Ben kasacak sen çıkar.
Şimdi
Lan diğeri de geçti.
Oha, herkes geçti.
Bu geçemez ama.
Alper oradan çıkma.
Kanka.
Alper oradan çıkma. Şurada kalsana.
Çok yankı yapıyor.
Alper şurada kal.
Watch out! Watch out!
Oha hile bu. Şey var bunda.
Sude orada kal.
Hile değil Sude agam.
Sude orada kal.
Hayır.
Kal orada.
Çok yankı yapıyor ya.
Görün şimdi.
Yapma. Sisi için.
Barış baydı, bir kaldı. Bir kaldı.
Emesi var birinin.
Yapma ya. Canı az bence. Diye düşünüyorum.
Hepsi mi kaldı? Ay.
Alper Sude'yi aldın mı?
Ay.
Tuttum.
Tamam.
Tuttum da bir dakika.
Tamam.
Kanka yankı yapıyor.
Var mı ki tabii.
Ses kasamıyorum.
Aldım.
Adam çok seri oynuyor ya.
Evet evet öyle.
Bak oynadı.
Bak şu an oynadı aynı.
Bravo.
Okay.
Okey okey.
Marked a location.
Diyor bak amına kodum ben orada onu fark etmedim sanıyor ama ben diyorum ya orada hani lan ben geri zekalıyım, yemin ederim geri zekalıyım.
Marked a location. Marked a location.
Benim kadar malı yok diyorum. Barış da orada tamam atıyor amına koyayım.
<laughs>
İbne.
Ne alakası var abi?
Aa sağda sağda Barış sağında. Barış sağında. Ağaç dibi. O kalaba kalaba kalaba.
Hani göz arasında. Aldın mı?
Hayır ya.
Çok güzel oldu.
Abi hayır ya.
Watch out!
Şurada var. Çok iyi.
Burada bu dojlama.
Sude sen beni alsana. Sen beni alsana prensesim. Çok iyi. Geldin Sude sen bana. Gelemedi.
Sen geldi. Bitti mi?
Bitti bitti.
Ben beyin kanaması geçiririm diye korkuyorum şu an.
Tamam ben çabuk bana gelin, hızlı hızlı hızlı. Benim canım.
Kafam çok acıyor.
Bir sakin ol.
Öldüm öldüm.
Ya bir sakin ol.
Beyin kanaması belirtilerini bilen var mı?
Bir atıyor.
Sude direkt koş.
Öldüm.
Sude direkt koş. Sude direkt koş.
Yok arabaya binsin,
Sude buradayım.
Kime koşayım?
arabaya binsin.
Sude bana bak Sude. Tam bir Alper'e gitsin.
Öldüm abi. Yok abi öldüm ya.
Bir mi?
Aa araç araç.
Watch out! Watch out!
Aşağı doğru gidiyor. Gitme gel.
Marked a location. Marked a
Nasıl ya?
La şurada şurada.
location. Watch out!
Döndü. Oğlum ne yaptım?
Bence ortayı.
Bir şey diyeceğim, o araba yandı.
Belli kanka çok belli.
Oğlum arabanın anasını belledim.
Evet. Yapıyorsun.
Tamam burada bir adamı baydım ben. Ne oldu? Oradaki ev.
Anladım. Anladım abi.
Sniperleri var.
Ay bir body bir ES gitti. Allah yedi. Yavaş tepiyor.
Ben dışarıda adam vardı, onu nasıl kaçırdım ya.
Bir oyun. Hocam.
O içerideki odada o adam ya. Helal.
Canı bir kanka, canı bir, canı bir.
Helal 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 helal, çok iyi.
Ya bak canı bir.
Nice.
Zekalı. Ben neyim? Ben neyim?
Sen
Dünyanın en ama en ama en ama en ama en iyi oyuncusu muyum?
<laughs> yok canım ya, şey ama o şey.
Niye gömüyorsun onu?
Şey o. Yaptık şükür.